Herkese merhaba arkadaşlar. Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Can Hoca var.
Merhaba.
Personalist otuz dörtteyim şu anda. Ee, aşağıya bırakacağım zaten bilgilerini. Oradan takip edebilirsiniz. Bu onlarla üçüncü antrenmanım. Ee, eksiklerim vardı. Onları gidermeye geldim. Ee, hocam sizden dinleyelim personalisti.
Ee, personelist büyük yaş grupları ve küçük yaş grupları olmak üzere bireysel eğitim yapıyoruz burada.
Hı hı.
Ee, Şahin Hoca ile beraber e, ikimiz e, her yaş grubuna göre basketbolun hücum üzerine e, eksiklerine yönelik sporcuların çalışmalarını yapıyoruz. E, kim oyuncularda fundamental yönünden, yani top sektirmeyle alakalı eksikleri oluyor, kimilerinin bitirişle alakalı oluyor, daha teknik kısımlarla da alakalı oluyor. Ee, bazen koordinasyonla alakalı da oluyor, vücut kontrolüyle alakalı oluyor gibi sporcuların eksiklerine göre neyse onlara göre düzenleyip onlara göre antrenman programlaması yapıyoruz.
Mesela bende olan.
Ee, o şekilde Şişli'de devam ediyor antrenmanlarımız.
Şimdi antrenmana geçelim hocam isterseniz.
Oldu, geçelim.
Ee, benim şu an topla ilgili sıkıntılarım olduğu için handling ile ilgili şu an onun üzerine çalışacağız. Ee, hocam ne derse onu yapacağız. Bakalım.
Evet, şimdi bugün biraz daha basketbolda e, top kontrolünü zorlaştıracak işler yapacağız. E, çünkü böyle antrenmanlarda bire sıfır turnike atmak biraz daha kolay oluyor ama maç içinde e, temas halindeyken ya da top kontrolünü zorlaştıracak işleri biraz daha antrenmanda sağlamak için biraz materyaller kullanacağız. E, onun dışında da adamı geçerken bir küçülmeyi çalışacağız bugün. İkincisi vücudumuzu araya koymaya çalışacağız. Çünkü geçerken topu saklayabilmek, doğru yere topu vurabilmek önemli. Bunun gibi çalışmalar yapıp antrenmanımızı sonrasında bitireceğiz.
Tamam. O zaman başlayalım hocam.
Topu sektirerek mavi topa doğru geliyoruz. Mavi topa geldiğimizde sağ elle geleceğiz.
El fark ediyor mu? Tamam.
Sağ elle gelip mavi topa doğru geldiğimizde bacak arası yapacağız. Bacak arasını yaptığımız zaman e, birincisi şöyle istiyoruz. Bazı oyuncular şunu yapıyor. Bu gibi durumlarda biz direkt küçülmeyi istiyoruz. Yani bacak arasını yaparken aşağıdan bacak arası yapmasını istiyoruz. Topu alırken yukarıdan bacak arası yapıp sonra eğilmekten ziyade direkt geldiğimizde bacak arası yapıp topu almayı istiyoruz. Burada hem bir küçülmeyi sağlıyoruz, iki buradaki topu alma noktasında buraya geldiğimizde bunu yaptığımız zaman ister istemez rakibi vücudumuzu araya koymuş oluyoruz. İster istemez.
Doğru.
Bunu alışkanlık haline getirmek için aslında yapıyoruz. Bir, küçülme, iki, vücudunu araya koyabilmek için. O yüzden buraya geldiğimde, buraya geldiğimde bacak arası yaptım, topu aldım, gidiyorum, ardından sol turnike atıyorum.
Burada top kontrolünü daha iyi sağlayabilmek için gerekirse iki topu birden birbirine, evet. Bunu da yapabiliriz. Topu sağlayabilmek için. Biraz daha bacak arası yaparken küçüldük. Evet, daha güzel oldu. Daha güzel oldu. İşleri biraz daha ilginç hale getirelim istersen. Biraz daha top kontrolünü zorlaştıralım. Buraya geldim, bacak arasını yaptım. Topu aldığımda döndükten sonra yön değişikliği yapıp el değiştirdim. Ardından ortadan bitirdim. Ben göstereyim mi sen? Buraya geldiğimde geldim ve bitirdim. Evet, bacak arası için geldiğinde biraz daha geniş, açık, çöktü. Direkt aşağıda. Evet. Aşağıda olduğum zaman direkt topu almam kolay oluyor. Bunun için pratiği şöyle yapıyoruz biraz daha sporculara. Bacak arasını sürekli yaptığında her defasında yere değdiğini düşün. Tamam mı? Bir olduğun yerde bir olduğun yerde istersen.
Ne kadar eksik olduğumu görüyorsunuz.
Evet, değdi, sürekli yere değdi. Evet, değdi. Güzel. Güzel. Daha alçak, alçak. Evet. Evet. Budur. Tamam. Haydi. Güzel. Şimdi bitirişi biraz daha yüklenerek, yani bizde body contact dediğimiz, geldiğimiz zaman çift ayak zıplayıp temas alıp bitirişlerimiz vardır. Yani çift ayak zıplayıp normal turnike adımlarında tek adım üzerinden çıkarız ya. Biraz daha artık bitirişleri geldiğinde çift ayak zıplayıp ve yüklenerek. Tamam. Topu gene iki top birbirine değdirip bitirebiliriz. Yani topun kontrolünü sağlayabiliriz. Şöyle kalıyor. Buradayken bunu aldım. Burada böyle kalıp bu eline çıkıyor. Yani istediğiniz her defasında aslında bir olduğun yerde bir dene. Biraz daha yavaş yapabilirsin sektirmeyi.
Evet, bir dribbling yapabilirsin. Yani at, at. Bunu aldık. Bir sağ bir sola yolladık. Evet, aynısında top geldi. Buradaki problem şuradan kaynaklanıyor. Top sol elinden sağ eline geldiğinde, buradan sektirdim, top geldiğinde topu böyle kontrol ediyorum.
Evet.
Elim bu şekilde kalıyor. Biz topu burada bu şekilde kontrol etmek istiyoruz. Topun bu şekilde tutmaya çalıştığın için direkt vurma eylemine giriyorsun.
Üstten değil yandan yani.
Evet, biz buradan top geldiğinde topu yandan kavradın, yandan attın, yandan tekrar kavradın.
Evet. Ve yandan tut.
Bir de öyle deneyelim.
Tamamdır.
Evet, yandan kavradım, yandan kavradım. Yes, güzel. Tamam mıdır? Aynısını bir tane daha yapalım, son. Tamam. Daha tempolu olsun. Daha canlı olsun. Tekrar. Gel.
Faul neden atıyoruz?
Nabız yükseldiği için, yorgunluk olduğundan dolayı çalışmaları daha verimli yapabilmek için arada faul attırarak aktif dinlenme yaptırıyoruz. Burada geldim.
Evet, şimdi serbest atış mekaniği.
Burada geldiğimizde topu attıktan sonra, top elimden çıktıktan sonra elim topu takip ediyor. Elim çemberi gösteriyor, kolum çemberi gösteriyor.
Hı hı.
Dirsek bükülü kalmasını istemiyoruz. O yüzden de attıktan sonra biz fotoğrafı çektir deriz. Yani en azından top çembere gidene kadar elimizin havada kalmasını istememizin sebebi topun daha doğru ve düzgün bir şekilde gitmesi. Parmaklarımız gevşek, parmaklar sallanıyor attıktan sonra ve kol, dirsek düz. Evet. Bunu görelim. En azından top çembere gidene kadar bu kolu gösterme.
El topu takip edin.
Güzel. Şimdi bitirişi zorlaştırma noktasını biraz daha olayı enteresan bir noktaya getirelim.
Bakalım ne geliyor.
Şimdi bu sefer e, burada geldim. Mavi top burada, bende olacak. Burada geldiğimde gene bacak arası yaptık. Şuraya yaptık. Sanki yerde top varmış gibi elini yere değdirebilirsin bacak arasından sonra. Buradan sol elle sektirerek çembere gittiğimde mavi topu sana sert bir şekilde atacağım. Bir, burada top kontrolünü zorlaştırmak istiyorum. Top ağır olduğundan dolayı topu topla vurmanı istiyorum. Bunu yaptığın zaman burada topu ve vücudunu biraz daha sarsmak istiyoruz ki bitirişini zorlaştıralım. Tamam.
Tutmuyoruz. Direkt vuruyoruz. Yani şöyle.
Yani çarp, sadece çarpacak.
Evet, şöyle yapalım.
Tutmaya çalışmıyorum.
Mavi topu sen bana at. Bunu yaptığımda hızını kesmeden turnikeye devam et. Vurmana gerek yok.
Vuramadım. Kaçtım sanki biraz.
Birinci ıska. Golfte kaç ıskada çıkıyorlardı? Üç müydü?
Headshot.
İkinci ıska.
Kafayla vurdum sayılmaz mı ya?
Boogie. Boogie deniyor.
Ama turnike step oldu.
Son iki de sonra.
Topu unut. Direkt turnikeye, normal turnikeye git. Sonra bir şey geliyor. Üç ıska. Oyun dışı.
Biraz daha hızlı gel. Sen topu düşünüyorsun. Mavi topu değil, layup'ı düşün. Layup. Layup, layup, layup. Güzel.
Güzel.
Sonunda vurdum.
Bunun aynısını yandan atacağım şimdi.
Aşağıda.
Şimdi olaya iki top daha ediyorum. İkisini birden vuracağım. Önce birini atacağım.
Şimdi mahvolduk.
Bu timing'i şöyle ayarlamanı istiyorum.
Eyvah.
Ben sana zaten turnikeye girerken ilk adımında bu topu atacağım. Bu topu da biraz daha, evet ikisine de vuracağım.
Beni tutmuyorum değil mi? Vuracağım.
Bunu biraz daha top havaya çıktığın anda vurmanı gerektirecek. İki topa vurup bitirişi yapacağız.
Hiç umudum yok ama bakalım. İnşallah yapabilirim. Tam iyi tutamadım. Yavaş.
Evet, bir tane biraz da tersten de yapalım aynısını bu arada. Bu sefer de sol elle geldik. Bacak arasını yaptık. Turnikeye gittik. Bu topu birden attım gibi.
And one.
Can hocam seni unuttu. Şu an sanki başkalarına eğitim veriyor.
Evet. Maalesef sabote ettiler idmanımızı.
Şu an sürü halinde geldiler.
Bakalım ne öğretiyorlar.
Evet. Can Hoca ne öğretiyorsunuz?
Şutta el hassasiyeti.
Abi şutum çok kötü o yüzden.
Parmaklarını kasarak attığı için bu şekilde sanki biriyle kavga edecekmiş gibi çok kastığından dolayı top dönmüyor. Top dönmediği için de de parmak ucundan çıkması yerine ittirerek atıyor gibi oluyor. O yüzden de şut yüzdesini bozuyor. Ve dirsek bükülü bu arada kalıyor.
Nasıl sıkıntılarla karşılaşıyoruz mesela?
Kolu uzatmış.
Benim şutum gayet iyi. Bana bakmayın hocam. Ben size şut atarım.
Oranın şutunda şöyle bir problemimiz var. Hafif çember buradaysa eğer hafif biraz bu tarafa doğru kalıyor kol. Direkt çemberin kolun tamamen çembere göstermesi gerekiyor. Burada öyle bir problemimiz var. Bir de dirsek hafiften bükülü kalıyor. Gibi durumlar. Tamam mıyız?
Evet, şimdi devam ediyoruz.
Şimdi işi biraz daha ilginçleştirelim. Hazır bitiriş çalışıyoruz. Bitirişlerde bazen maçta turnikeye giderken rakip koluna girer. Doğru mu? Evet. Bu şekilde gideriz. Bazen tek elle atmaya ihtiyaç duyarız. Rakip koluna takılmıştır. Tek elle atmaya ihtiyaç duyarız. Biz roller'la, roller'larla biraz daha antrenman.
Devam edelim.
Ee, demin de bitiriş çalıştığımız için şimdi gene bitirişten devam edelim. Bu sefer roller alacağız. Ee, burada geldik, bu sefer bir crossover yapalım. Tamam mı? Geldiğimizde sol elle geldik.
Solla gelip
Bacak arası yerine bir crossover yapalım. Evet, bacak arası yerine crossover yaptıktan sonra ben sana roller vereceğim. Sağ elindeyken top. Bunu bundan ziyade biraz daha bunu istiyoruz. Çünkü rakiple el ele tutuşma olmuyor ya hani.
sarılar.
Olmuyor. Hani burada koluna girdiği için bu ilmeği burada koluna girdiğinden dolayı burada da roller koluna girdi.
Rakip
Sanki rakibin koluymuş gibi geldim ve tek elimle tutup bitirdim. Tamam mı? İstediğimiz bu. Güzel. Burada geldik çift crossover. Şimdi buna biraz daha şunu ekleyelim. Şimdi bazen de sağ elle gittin ya mesela diyelim ki atış anına geldiğinde iki elinle tutarsın topu ve rakibin kolu hala burada kalır. Doğru mu? Ve çıktığın zaman evet faul oluyor zaten ama çık yukarı doğru topunu kaldırıp atış esnasına geldiğinde mecburen tek elinle devam ediyorsun.
faul olması lazım hocam.
Burada da çembere gittiğimde, gittim en son çembere, ardından yüklenerek gene çift ayak zıplayarak gideceğim ya. Topu iki elle tuttum ama sağ elimle bitirdim. Yani bu maç ambiyansını yaratalım.
Basket faul olmadı.
Sadece faul aldım. Sonunda.
Güzel. Şimdi burada bir de stopumuzu biraz daha daha kontrollü ve daha dengeli olabilmesi için şundan ziyade şu ses bu şekilde basmak yerine biraz daha dengeli ayaklarım yere kuma saplar gibi ayağımı. Yes, daha böyle daha zarif, daha kontrollü, biraz daha geniş bacaklarımı açabilirim. Çünkü temas geldiği için evet. Aynen. Tersten yapalım. Sağ ele geldim, crossover yaptım.
Umutsuzluğa kayıp.
Siz?
Umutsuzluğa kayıp.
Yok canım. Sadece biraz geç geldi. Daha erken gelseydi daha çok ilerleme kaydederdi. Eyvah! Hadi basket olana kadar devam edelim. Bir tane daha.
Göründüğünden daha zor.
Olayı ilginçleştirmek ister misin? Şöyle yapalım. Çift crossover yapalım.
Tamam.
Pardon, düşünceni alabilirim. İlginçleştirme lafından sonra ne düşündün?
Yani daha ne kadar ilginçleşebilir? Zaten bunu atamıyorum. <laughs> Bakacağız.
Şimdi şöyle yapalım. Ee, buraya geldiğimizde sağ elimle geldim. Çift crossover yaptım. Tamam mı? Bir, iki crossover yaptım. Giderken rolü verdim. Roller'ı aldım. Roller'ı aldığımda rakibin kolu ya. Roller'ı aldığımda geliyorum. Buraya geldiğimde arkadan yön değiştirme yaptım. Roller'ı ele değiştirdim. Ardından yüklendim. Ve bitiriyorum. Hızlı göstermemi ister misin?
Gösterin hocam. Umut yok ama bakalım.
Biz normalde bu arada, tabii sana işi çok zorlaştırmak istemiyorum. Demin anlattık ya küçülme. Normalde biz bacak arasından sonra ya da herhangi bir yön değiştirmeden sonra buraya geldiğimizde ben sana roller'ı biraz daha yukarıda veriyorum. Normalde biz bunu roller'ı buraya koyduğumuz zaman küçülmeyi yakalasın diye buradan alıp direkt gidiyoruz.
Benim için kolaylaştırılmış hali bu. Düşünün zorunu.
Evet, burada normalde aslında biz bunu buraya koyup buraya geldiğimizde
Hocam.
normalde
Yapacağım bunu. Tekte.
ama sen de bunu yapmıyorum. Ama beki istiyorum burada. Arkadan yön değiştirme.
Crossover, sonra arkadan.
Evet, arkadan yön değiştirme bitiriş. Güzel. Bence güzel oldu.
Yine turnike, turnike daha fazla.
Ama turnikelerin amacını zorlaştırmak zaten.
Maçına ulaşıyor. Evet. İdmanın sizin gördüğünüz kısmı bitti. Bugün bitiriş çalıştık. Şahin Hocam, Can Hocam.
Evet, Şahin hocamla.
Ben bugün kameramanlık yaptım.
Ee, ikisine de çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim ikisine de. Çok değerli hocalar. Ee, bundan sonraki haftalarda farklı şeylerle çalışabiliriz. İsteğiniz varsa yoruma yazabilirsiniz. Ee, Personalist'in Instagram hesabı var, YouTube hesabı var. Ee, aşağıya bırakacağım. Orada daha güzel driller var.
Neresi oluyor? Aşağı neresi oluyor?
Açıklama kısmı.
Şurada mı oluyor?
Açıklama kısmı.
Bazen orayı gösteriyor.
Köşeyi ya da burayı yapıyorlar ya.
Hepsine koyacağım. Her yere koyacağım.
Şurada istesek.
O kadar yeteneğim yok.
Hocam bu arada sen ne diyorsun? Bence biraz da böyle daha erken yaşta gelseydi daha böyle ilerleme kaydeder miydi?
Muhakkak öyle ama basketbolda şu var. Basketbol herkes için. Basketbol güzel bir oyun, yaşam, yaşanası bir oyun. Niye yaşadığını bildiği için biz çalışmaktan çok keyif alıyoruz.
Seneye Euroleague'deyim.
Bir de biz şöyle bir de şöyle bir durum var.
Şahin Hocam sayesinde, Can Hocam sayesinde.
Bu oyundan keyif alabilmek için temel becerileri yaptığın zaman bu oyundan daha çok keyif almaya başlıyorsun. Etrafındakiler de keyif almaya başlıyor. O yüzden de aslında çok yaşın bir de önemi yok. Yani hedef doğrultusunda ama dışarıda ya da herhangi bir yerde arkadaşların arasında oynadığında belli şeyleri yapabilme potansiyeline geldiği zaman başarmak oluyor. İşte turnike daha kolay atmaya başlıyorsun.
E, zevk alıyorsun oyundan daha iyi oynadıkça.
Şutun, evet, zevk almaya başlıyorsun. Evet.
Amacımız o zaten. Sizlere de faydası olduysa ne mutlu bize. Sevgiler hepinize. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.